Herkese merhaba arkadaşlar. Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla yine sizlerle bir aradayız arkadaşlar. Ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz. Buyurun izleyin. Sizler de bu güzel tatlı oyuncularımızı seviyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Önceden sizlere teşekkürümü bildiriyorum arkadaşlar. Videomuzu like yaptığınız için, videomuzu izlediğiniz için. Hoşça kalın.